Ablam Çiçek şimdi önden çıktı geliyor oraya. Ben de Gülfem Hanım'a uğrayacağım. İkimize de bir iki gün izin alacağım geleceğim. Ben Çiçek'le gönderdim birkaç şey işte. Temiz çamaşır falan gönderdim. Sen yine bir eksik varsa bak söyle bana, tamam mı?
Tamam tamam canım, yok başka bir şey lazım değil. Zaten şimdi bir holter mi ne bir şey taktılar. Üstünde kalacakmış biraz. Birazdan da yürüteceğiz. Ha belki yarına çıkartacaklarmış. Yani tabii belli olmaz yine de. Gülru gelirken nüfus cüzdanını da getirsene. İhtiyaç yok dediler ama işte babam illa tutturdu getirin diye.
Tamam tamam alırım ben.
Gülru. Ya şey diyeceğim, Yonca'dan bir haberin var mı? Ben biraz önce indim baktım da yerinde yoktu.
Yonca sabah eczaneye gitti. Midesi mi ne kötüymüş. Geldi şimdi tuvaletten çıkmıyor. Ben bakarım ona da. Ay, izin falan aldı herhalde ne bileyim. Çıksın geliriz birlikte. Yonca!
Dış gebelik durumlarında evde yapılan gebelik testleri pozitif sonuç vermektedir.
Yonca! Yonca iyi misin? Kızım hadi tuvalete mi düştün ya?
Çok korkuyorum ya. Çok korkuyorum. Ne yapacağım ben?
Dur tamam dur. Sakin ol bir. Ya belki bu test hatalıdır. Ablama da olmuştu ya kaç kere. Biz boşuna sevinmiştik hani.
Ya kan testi de yaptırdım. Bugün yarın çıkar sonuç. Bizim hastanede yaptırmadım tabii.
Ah Yonca ya. Madem bir halt yiyorsunuz niye önleminizi almıyorsunuz anlamadım ki.
Ya nereden bileyim ben? Sanki her zaman yediğim alt. Of ya bittim ben, bittim. Babama ne diyeceğim şimdi?
Dur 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 hiçbir şey hiçbir şey. Babama hiçbir şey söylemeyeceksin. Bu haldeyken hiçbir şey söyleyemeyiz adama şimdi. Bir şu kan testinin de sonuçları gelsin.
Gülru ben biliyorum. Hamileyim hissediyorum. Babamın yüreğine inecek. Bak çok dikkatli olmamız lazım. Önce sen gideceksin, Ömer Bey'le konuşacaksın.
Ne Ömer Bey ya ne konuşacağım ben Ömer Bey'le?
Ben şimdi Taner'e kan raporunun sonuçlarını göstereceğim. O önce istemeyecek. Aldır falan diyecek. Ama Ömer Bey bize yardım eder. O ağırlığını koyar. O yeğenini doğru yola götürecektir. Ya başka kim yardım eder ki bize? Ya babası mı? O ağzı var dili yok anası mı? Yoksa o şeytan babaannesi mi?
Sen Taner'in bebek yüzünden seninle evleneceğini mi düşünüyorsun?
Evlenecek. Benimle evlenecek.
Ömer Bey'le konuşarak olacak iş değil o.
Kardeşim dedim. En zor zamanımda yanımda olur dedim. Ondan saklamadım senden. Oo! Kardeşim bana bunu yaparsa Taner ne yapmaz?
Yonca ben sana ne yaptım? Ha? Ne yaptım, ne yapıyorum ben sana? Ya Allah aşkına ben sana ne yapıyorum? Ben senin kötülüğünü ister miyim hiç? Akıl bırakmadın ki insanda. Ne diyeceğimi bilemiyorum sana işte.
Gülru, beni desteklemek bu kadar zor mu? Ha? Bu kadar mı zor ya? Yalnızca gideceksin ve Ömer Bey'le konuşacaksın. Hepsi bu.
Ya ne konuşacağım ben? Ne diyeceğim Ömer Bey'e? Ablam yeğeninizden hamile, şuna bir el atar mısınız mı diyeceğim? Ne diyeceğim?
Anladım ben seni ya. Sen bebeği aldırmamı istiyorsun değil mi? Sen kendi yeğenini öldürmemi istiyorsun benden.
Gel otur bakayım şuraya gel. Ya ağzından çıkanı kulağın duysun ya. Ben nasıl böyle bir şey isteyebilirim senden? Nasıl yapabilirim ya? Ben nasıl kıyabilirim senin bebeğine? Ben sadece...
Gülru! Gülru!
Geldim.
Madem kıyamazsın, o zaman yardım et bana.